Selam arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyorum. Spider-Man. Evet. Aslında ben bu oyunun bir 23'lüğünü bitirmiştim. Pardon, %73'lüğünü bitirmiştim. Ama sizin için yeni bir oyun açmaya karar verdim. Burada Amazing yapacağım. Çünkü 73'lüğünü bitirmişim oyunu yani. Ben de yapsam birazcık şey kaçar. Kolay kaçar. Şimdi buradan başlayalım. Unutmadan da söyleyeceğim. Aşağıdan abone olup like atıp yorum da atmayı unutmayasınız ki ben de büyüyebileyim. Evet, başlıyoruz. Feast şey falan var. Aslında ben çoğu şeyi biliyorum. Yani benim için çok zor olmayacak. Peter burada çalışmalar falan yapmış. Noodle diyor. <laughs> Para biriktiriyor falan işte. Bu arada biraz hastayım. Belki sesimden de anlaşılır. Böyle suçlular falan var. Suçluların hapsleri. Rhino, Mayno, Val. İşte. Peter'ın telefonu çalıyor. Bakalım.
All units, level 4 mobilization.
Peter kardeşimiz uyandı.
Location, Fisk Tower.
Peki.
Fisk.
Ama bu domuzun şu adamı, büyük adamın çalıştığı yerde bir sıkıntı varmış. Galiba. Çok İngilizce bilmem. Ama A atıcılara da bildiğine göre evet bir sıkıntı var. Hadi. İlk kostümüm. Arkadaşlar ben çoğu kostüm açmıştım aslında diğer dünyada. Ama bu dünyada yeniden başladığımız için sadece bu kostüm var. Bir de yırtık mırtık bir tane kostüm olacak.
SWAT is 1084 at Fisk Tower. All units stand by.
Onu sonradan göreceğiz.
Warrant is en route.
Bu arada çok beğenerek oynadığım bir oyun. Abi sallanma animasyonları falan çok iyi ya. Da öğretmedim. Tamam.
Öğretiyor bana ya. Öğretmen. 71.
Captain Watanabe.
Did you take him down yet?
Birazcık çok övünüyor gibi oldum da.
No, we're at Fisk Tower, but still waiting on the warrant.
Mind if I join in on the fun?
Çok övünüyorum zaten.
You know how his lawyers are. This one needs to go by the book.
Bu arada ben bu oyunu platinlemeye çalışıyorum.
Come on, Yuri. I've been waiting 8 years for this.
Yani diğer dünyaya da devam edeceğim.
You really want to help? Head to Times Square. Sounds like his guys are trying to keep my backup from reaching the scene.
You got it. Almost there.
Belki o dünyayı bir tanıtım olarak gösterebilirim size. Böyle mesela nedir ne değildir. Kaç tane boss var, kaç tane boss yok. Bu arada bu bölümde sizi hiç yan görevlere sıkmak istemiyorum.
Hello?
Parker, where are you? We must run through the demonstration at least once before the grant committee arrives.
Direkt ne olacak? Ana görevleri bitirince isteğiniz üzerinden takip edeceğiz.
Yes. Sorry. Yes. Dealing with a personal issue.
Yan görevleri falan da belki yapabiliriz de çok yan görev.
I'll be in soon. Promise.
O sıkıntı.
Better wrap this up quick than get to my real job.
Hemen gidelim. Zaten ilk boss burada olacak.
Looks like Yuri called in the cavalry.
Bu bölümde belki ilk boss'u keserim, belki kesmem. <laughs> Süreye bağlı, çok uzun olursa kesmem. Zaten siz editlenmiş halini izleyeceksiniz. Burada ben bir yarım saat falan kayıt yapabilirim belki.
We need more backup! 1032, Times Square. Officers under fire. Bring in the hammer.
Yere mi çekiliyor? Bunları tam pek hatırlamıyorum çünkü birkaç ay oldu. Bu tam burayı iyi hatırlıyorum. Neyse, gelip döveceğiz. Sıkıntı yok. Gelip döveceğiz. Bu arada oyunun son bosslarına doğru çok büyük, çok zor bir boss var. Onu nasıl keseceğimi bilmiyorum.
Morning, guys. Who's ready for their hot, fresh cup of bodily harm?
Ne oluyor lan?
Gotta warn you, I'm feeling punchy today. Next customer.
Bu arada başka ne oynayabilirim yorumlara yazarsanız sevinirim.
This doesn't look good.
Başka oyunlar da oynanılabilir. Hatta FC26 oyuncu kariyeri bile gelebilir.
Somebody just shoot him!
Bende var merak etme. Sizi konuşacağım ben hasar yapayım.
Man, Fisk has a lot of guys on his payroll.
Neyse zaten bu bölümlerde çok şey oldu.
Get behind him!
Zor olmuyor.
Spider-Man, what's your status?
Kolay.
Almost done here. You?
We're about to go in.
Be there soon. Can't wait to see Willie's face when you slap the cuffs on him.
Ağlama.
Okay, Yuri, all done. What's happening?
Oo.
Yuri? Yuri!
Buraları çok hatırlamıyorum. Yani demem lazım, buraları çok hatırlamıyorum.
I knew Fisk wouldn't go quietly.
Evet. Şimdi
Get more backup. And lock down the airspace.
Yuri, you okay?
If he makes it out of that building, we're gonna lose him.
I'm gonna go,
kurtarmaya geldik.
Do your thing. Yes.
<laughs>
Today's the day, Willie.
Şimdi umarım hepsini ben döverim.
Heads up.
Çok istiyorum. Aa, ben
Hey, where you going? Catch! I'll clear a path. Follow me.
Tamam, bunların hepsini ben döveceğim.
Get out of here, Spider-Man. We got this.
Yeah. Yedim bunları abi. Görüyorum abi. Ya beni oyalama hadi.
Sorry to break it to you, but you do not got this, buddy.
Bir düş.
Oh, thanks for the confidence boost, guys.
Bu arada bu videoyu bugüne yetiştiremeyebilirim. Yani şu an salı galiba, siz bunu çarşamba ya da perşembe gibi izleyeceksiniz.
I guess this is what they call a hostile workplace.
Yani, aa,
Bring him down already!
Aa, tutularımı hiç kullanmadığımı fark ettim. O yüzden kullanmak istiyorum.
You don't mess with Kingpin, you live.
Hı? İşte.
Bitti mi? Tabii ki hayır. Ne? Ben neden hasar yedim? Ben orada neden hasar yedim?
Down, down, down!
Gotta take those shooters out.
Eyvallah. Abi oyunun bana yaptığı farklı şey.
Hold that easy. Enough playing around!
Boom. Tamam.
I think that's all of them.
Başka?
Come on, come on! They shut the elevators down! Take the stairs!
Hepsi falan filan.
I prefer a more direct approach.
Bu video bazında birazcık öksürebilirim. Özür dilerim.
Spider-Man, status.
Heading to the upper floors and hoping nobody turns on the elevators.
Our choppers are taking fire. Looks like Fisk has armed men on every floor.
He's desperate.
And he's hitting us with everything he's got.
I have to find him and end this.
Not yet. We just picked up chatter.
Abi, bura nere lan?
They're wiping all their data servers. We need that evidence if we want to put him away for good.
Nereye gideceğim oğlum?
Okay, server room it is.
Oğlum nereye? Heh.
Call from May. Better answer. Hi, Aunt May.
What is all that noise?
O, nereye lan?
Watching a superhero movie. What's up?
I just wanted to make sure we're still on for dinner tomorrow night.
Heh.
Totally.
Kim lan?
Listen, I gotta go.
Well, okay. Love you.
Love you too.
Tamam May alayla falan konuşuyorlar. Arkadaşlar biraz oyun zaten
Hostiles, next floor up!
That's my cue.
üzücüye falan gidecek yani. Spoiler vermek demeyeyim de Peter'ın hayatı birazdan biraz şey olacak.
Says hi!
Yani kötü.
Enough talk!
Birazdan. İçinden geçecekler Peter'ın hayatını.
Hold him so he can't jump around. No mess.
How exactly do you think this ends well for you?
Ama en iyisi buradan Peter bir intikam alıyor abi. Çok iyi.
I'll get him for you.
Neyse daha fazla spoiler vermeyeceğim yoksa seri yapmamıza gerek kalmayacak.
I'll shut your mouth permanent. Ballerina, get down here! You're gonna have a bad day.
Wow.
No!
Bunu nasıl yaptın acaba?
Enough! You got this! Take him down!
Uykum geldi ya. <laughs> Birazcık küçümsüyorum yani. Küçümsüyorum.
Gotta find that server room before there's no evidence left. If I go in this way, they'll destroy all the evidence.
Başka adam?
I should look for a sneaky way in.
Yok mu?
There we go.
Oha. Şimdi içinizden geçtim. Oha.
Huh. It's like my own private ventrance.
Yeah. Ben geçelim.
Fisk may be a dirty criminal, but he has remarkably clean air vents.
Hurry up. Boss wants everything erased.
Şimdi
Can't make it delete any faster.
ben içinizden geçmez miyim? Geçerim.
Is this tech support? I forgot my password.
Ben geldim.
Spider-Man!
Oh, beni sor.
Don't let him near the console!
Get down here and fight like a real man!
Kör oldu.
Hold him back!
Warning. Full deletion imminent.
Stall him! The system's still purging!
Bu arada oyunla ilgili merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz.
I thought the IT guys at my last job were rude.
Hepsini cevaplamaya çalışırım daha doğrusu.
Let's see just how good their security is.
Onu nasıl direkt taktı ya?
Oh, you guys forgot the latest kernel patch.
Önce bir
Hiding in the server room.
neyse oyun diye bir şey demiyorum da gerçek hayatta olsa
Cowardly. Even for you.
Says the guy frantically erasing his search history.
2 saat cebelleşir.
After all these years, you're still just an ignorant child.
İlk boss'umuz da bu. Domuz deniliyor.
True, but that's part of my charm, isn't it?
Büyük domuz.
Damn you. Get that door down now!
Sakin. Sakin.
Get past him. Destroy everything. Look around you.
Bu hareketi unutmuşum.
I did this. What have you ever done that mattered?
İleride hiç kullanmıyorsun. Hiç kullanmıyorum.
Well, there was that time I took down a pompous, overstuffed crime lord before breakfast.
Daha iyi hareketler yapıyorum.
Eat this!
Without me, the scum I kept in check will run rampant, and it'll be your fault.
I'll teach you some.
Been a long, tough road, Fisk.
Onu çok rahatlatıyor lan beni bunlar.
Almost sad to see it end.
Ömür çok rahatlatıyor nedense.
Mere bravery.
We'll get ready for the main event.
Aha yedim. Kolaydı.
Enough talk! You should have stayed in bed.
Oo. Ölmedim tamam. Çok çok.
Yuri, an explosion just...
I saw it. Fisk could have the whole place wired. I'm sending in a bomb unit.
Ya sizler ne yapıyorsunuz?
I'll make sure no one gets in their way.
Bir saattir dövüyorum size ya.
Can't hit him in the air!
Yürüyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Making progress. Keep it up!
I think that's all of them.
Kolay. Ama kolay. Çok kolay. Ve sizi küçümsüyorum şu an. Lan. Buranın kapısı açık olması mı gerekiyor değil mi?
It's clear. Move up.
Hey guys, I guess bombs are part of Willie's getaway plan?
Şu an bunlarla ilgili bir çok şey biliyorum ama size söylemeyeceğim çünkü
Sounds like they're trapped.
You go after them. We'll look for the bombs.
şey olsun, olsun. Ama kötü şey. Bah.
Trapped. Everyone clear out! Evacuate the building!
Temizleyin burayı falan filan bir şeyler diyor.
I heard more people back that way.
I'll find them.
Bir an bunları da döveceğiz sandım.
Spider-Man! We can't move! We're pinned down!
I'll lift it. When you're free, get out fast. If you can walk, help the injured.
Paraya babası yapalım.
Got it?
Evet. Para. Hadi. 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 Oğlum. Hadi kara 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 kara. Bunu nasıl beceriyor lan bu? Oğlum demin daha hafif yük vardı. Küçücük kaldırdı. Abi şimdi tonlarca yük var ve
Okay, Willie. Coming your way.
ciddi misin?
Spider-Man, it's Yuri.
How we doing, Captain?
Tonlarca yük vardı.
Could be better. Our choppers took a beating. We just had to ground our last one.
Bir havaya fırlat.
If Fisk calls in a chopper, we have no one to stop it from landing.
Değil misin?
And no one to chase him if he flies away.
Bazı mantıksız şeyler de var tabii.
Why do I get the feeling that's what he was planning all along?
Because he probably was.
Bu az bile gelir ileride.
Damn. Yuri, get EMTs up here, fast!
We're trying.
Bunları da döveceğim ya. Sıkıldım artık dövmekten. Oo, bazuka.
Incoming!
İleride bununla ilgili bir özellik var mı diyeceğim.
That's enough out of you.
Az daha yiyecektim. Az daha yiyecektim yine.
More rockets? It's a little excessive, don't you think? Keep him on the ground!
Dodge'lamam lazım. Bazukalar çok fena vuruyor. O yüzden onları çok dodge'lamam lazım.
What?
Hop, göstermek bile istemiyorum.
Is it National Rocket Day or something?
Hatta dur ya, vur. Hadi. Hadi kar. Alsın hadi. Bazuka. Vur. 40 ay ay. 60 vuruyor bazuka. Onlar artık demeyeceğim.
Man, how'd the bomb squad guys get through this?
He.
He's here! Get him!
Ya yine mi döveceğim?
Settle down. I've got enough for everybody.
Artık adamlara da üzülüyorum ya.
How's he doing that? Mr. Fisk says
Evli mutlu mutlu belki. Ama o zaman neden suçlasın? Belki mutsuzdur. Evet yani suçlu.
I'm in an ass-kicking mood.
Şu hareketi yapmak istiyorum.
I'll get him for you.
Okay, room is clear. Bomb squad must be somewhere ahead.
İngilizcem iyi olsa bu oyunun için ben geçerdim de.
Hope they're okay.
Aha.
You guys all right?
Şimdi o sürpriz sonuna bölüme geldik.
We were just about to call for backup.
I think I'm it.
Lead the way. We'll be right behind you. Heads up, boss.
Evet. İhanet ediyorlar tabii ki. Bize Peter çınlaması dediğimiz şeyle içinden geçeceğiz onları. Ve ilk kalkanlı ilk mi yoksa bu ikinci mi lan? Neyse onu da hatırlamıyorum.
So you guys were in bed with Fisk all along? Oh no, I'll never get that image out of my head.
Ya. Hop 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 hop.
So your plan didn't work. On to plan B, getting kicked in the face.
Abi bu oyun beni çok rahatlatıyor ya.
Shoot him already!
Arkadaşlar bu arada 50 abone olduğumuzda canlı yayın açacağız. Onu unutmayalım ve aşağıdan abone olup like atmayı da unutmayalım.
Hey, Yuri. Looks like some of your guys were on Fisk's payroll. Good news is, they were Willie's last line of defense.
Dur, dur, dur. Abi önünde kocaman kapı var, girer misin?
I'm right outside his office.
Take him down, now.
Ne?
With pleasure.
Ne? Ay, müzeymiş bu da. Müze miymiş demiş. Aha.
Writing your memoirs?
Domuz.
Don't forget the hyphen between spider and man.
Get the chopper ready. I won't be long.
Evet, artık dövebiliriz.
I'm surprised you made it this far.
Videoyu çok uzatmak da istemiyorum.
But your foolishness ends now.
O camı kırma, o camı kırma, o camı kırma. Camı kırmak yerine neyse.
You do know I can still see you, right?
8 years of this insolence.
Öyle bir şey hatırlıyorum ama. Abo. Abo.
Oh, for me? You shouldn't have!
Abi ya bunlar dojlarım.
Gotta wait for an opening.
Bunları dojlayamam, bunları dojlayamam, bunları dojlayamam. Mi?
It's reloading.
Bunları dojlayamaz.
Okay, now!
Dojlayamıyorum. Hayır. Ne oluyor oğlum?
Now's my chance.
Aha. Yukarı. Tam biraz zaman gerek yokmuş. Loading yapayım. Çok güzel. Evet, camı kıracakmışız, evet.
How is this happening?
What's wrong, Willie? You seem angry.
I will destroy you!
Abi bu bölümde bayağı bir ölmüştüm.
Take your best shot.
Ama artık ölmek istemiyorum. Tamam.
That gave me an opening.
Hop. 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 Ağla. Hop kudur kudur. Ha. Vuramıyor mu lan? Vuramıyor mu? Hop 1, hop 2, hop 3, hop kaç.
You're out of your depth, boy!
Gel gel gel. Hop.
Not this time.
Hop. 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 Hop.
You'll die as uselessly as you lived!
Take your best shot.
Çok kolay. Hop. Hop. Döngüye girdik lan. Oo, şimdi. Neden çok eğlendiğimi şimdi hatırladım. Hard modu açıyor.
You are everything that's wrong with this city!
Daha eğlenceli olacak.
Huh. I was gonna say the same to you.
You know what to do, men!
Surrounded!
Şimdi.
Everyone engage!
İlk önce şu adamdan bir kaçalım. Şimdi eğlenceli falan yapacağız.
You fools! Trained to fight, so fight!
Hayır, onu, hayır. Hep dodge'lamaya çalışıyorum bunu ya aslında.
I don't want excuses!
Alıp tekrar etmem lazım.
I'll teach you some respect!
What do I pay you for?
Evet, neden elendim? İşte bu yüzden. Ya. Şu domuz hiçbir şey yapamıyor ama adamlara olduğunda birlikten kuvvetli olur.
Protect the box!
I can handle myself!
Ama ben daha kuvvetliyim.
Ha. Kaçırdın. Gel bu. Bay bay. Şimdi bu. Hop. Bir adam daha gitti. Biri daha. Biri daha. Tek kaldın domuz. Şimdi seninle dövme vakti. Hayır. Bir tane daha eksik kaldı. Evet. Hop, hop, hop. Hayır. Vuramazsın. Hop. Abi şu domuzu artık öldürebilir miyim? Ya da hapse mi atacağım ben? Gönüller isterdi ki seni öldürelim. Ama her isteğimiz olmuyor. Ya. İşte sizden bahsettiğim ki korkum da bu. Az daha dodge'layamıyordum. Hadi daha dodge'layamıyordum. Ha bastım. Ben bir şey yapmadım. Vur. Havada. Vur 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 vur. Hop. Aha. Yendik. Artık yendik.
So, can we kiss now?
Kaçış yok.
Yeah, maybe later.
Oğlum orada espri yaptı da söylemeyeceğim. Söylemek istemiyorum. Anlayan anlar. Evet.
Finally off to Rikers, huh? You know, I think you've got more enemies in there than I do.
Domuzu yendik.
If you think this will be more than a minor inconvenience...
Domuz yeniyor.
Whoop, gotta go. Hey, good luck, Willie.
Ben öldürüyorum.
<laughs> I have a feeling you're gonna need it.
Idiot! I'm the one who kept order in this city!
Evet. Bu bölüm burada bitti.
1 month! In 1 month you wish you had me back!
Bir ay da geri döneceğim falan diyor.
The Kingpin is heading to prison. End of an era.
Yani KİNGPİN, evet. Kral domuz. KİNGPİN, okey.
I think I should celebrate. Maybe take a vacation.
O zaman bu bölümü de burada bitirelim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.